Üçgende alan paylaşımı yaparken o gıcık sayılarla uğraşmayı hiçbirimiz istemeyiz. Bakın bunu sinüs alan formülüyle çok kolay bir şekilde hesaplayabiliyoruz o gıcık sayılara bulaşmadan. Gelin birlikte soru üzerinde değerlendirelim. Hemen ben bu uzunlukları yerleştiriyorum. Burası 2K, burası K, burası 2K. Şuradaki uzunluklarımıza da buraya M diyelim. Burası 2M olsun, burası da M kadar. Sadece bakın karşılıklı çarpıp o bölgenin alanı orantılı bir sayı yazacaksınız. Nasıl yapıyoruz? Bakın şurayı çarptığımızda 2KM. O zaman şu üçgensel bölgenin alanı 2 ile orantılı olsun istiyorum. 2 alan diyorum. Hemen yapıştırdım buraya 2 alanı. Bakın alt kısım için yapacak olursam burayı çarptığımızda 3K, burası 3M, çarptığımızda 9 tane KM. O zaman tüm alan 9A olması lazım. İkisini burada kullanmıştım. Alt kısma yani sarı bölgenin alanına 7 alan yazmalıyım. Tüm üçgen için yapacak olursak bakın buranın tamamı 5K, buranın tamamı 4M. Çarptığımızda 5 kere 4'ten 20 km. O zaman tüm alan 20 ama biz burada 9 tanesini kullanmıştık. Yeşil bölgenin alanına 11 alan şeklinde yazmalıyız. Bize sarının yeşile oranı sorulmuş. 7 bölü 11 aradığımız cevap olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.